Yaklaşık 20 yıldır Van İŞGEM olarak ilimizde girişimciliği geliştirmek için uğraş veriyoruz. Allah'a şükür bugüne kadar yaptığımız çalışmalarla Türkiye'ye rol model olduk ve halen Sanayi Bakanlığımızın web sayfasında da bir başarı hikayesi olarak yer almaktayız. Son 2 yıldır da Türkiye Girişimci İş Adamları Vakfı'nın Van Şubesi'ni kurarak bu yaptığı girişimcilerimize verdiğimiz desteğin kapsamını genişletmek ve onlara finansal destek de sağlayabilmek için vakfımızın da şubesini kurduk. Bu vakıf şubemizle ve İŞGEM'le son yıllarda İran'la ciddi bir takım ilişkiler geliştirmeye başladık biz. Özellikle Urmiye Valiliği ile yaptığımız bir takım işbirlikleriyle Van'da 2 yıldır zirve yaptık. Bir takım girişimcilik zirveleri gerçekleştirdik. Bunun üzerine yaptığımız görüşmeler neticesinde bu işbirliklerimizi biraz daha geliştirebilmek için bir protokole dökmeye karar verdik. Ve yaptığımız görüşmeler neticesinde hazırladığımız taslak protokollerimizi hem İran yetkililerinin hem de Türkiye yetkililerinin de onayıyla İran'da imzalamak üzere davet aldık. Bu davet üzerine geçtiğimiz hafta İran'ın Urmiye kentine 23 kişilik bir iş adamı heyetlerimizle beraber ziyarette bulunduk. İran tarafından çok güzel karşılandık. Yani kendilerine buradan teşekkür ediyorum. İnanılmaz güzel bir ev sahipliği yaptılar ve bizi orada kendi yerimizdeymiş gibi hissettirdiler. Gösterdikleri bu ilgi için şimdiden bir kez daha teşekkür ediyorum kendilerine. Orada yaptığımız çalışmaya Türkiye-İran Dostluk Grubu başkanlığını yürüten değerli milletvekilimiz Sayın Kayhan Türkmenoğlu da eşlik etti bizimle beraber. İmzaladığımız işbirliği protokolü ile İran'la ilgili gelişmeleri biraz daha ivme kazandırmak, bunu biraz daha resmileştirmek ve daha sıkı ilişkilerle hem ticari işbirliği hem de teknolojik işbirliğine gitme kararı aldık. Oradaki 2 günlük ziyaretimizde hem sanayicilerimizle, iş adamlarımızla oradaki mevcut üretim yapan işletmeleri gezme imkanı bulduk. Bu yaptığımız çalışmalar bugüne kadar İran'la sürdürdüğümüz bu işbirliğinin daha da hızlanmasına, ivme kazanmasına ve çok daha sağlıklı ilişkilerin gelişmesine vesile olacağına inanıyoruz. Bizim de Düşüncemiz, inancımız şudur. Girişimcilerimizin, iş adamlarımızın artık dış ticarete yoğunlaşmasını istiyoruz. Ülkemizin de buna ihtiyacı var, ihracata ihtiyacı var, dış ticarete ihtiyacı var ki her iki ülkemizin cumhurbaşkanlarımız yakın tarihte bir araya geldiklerinde İran'la Türkiye arasındaki ticari işbirliğinin 30 milyar dolarlık bir hedef belirlediler. Bu yaptığımız çalışma, Cumhurbaşkanlarımızın belirlediği bu hedefi tutturabilmek için de güzel bir altyapı olacağına inanıyoruz. O yüzden hem ilimizin ihracatının geliştirilmesine hem ülkemizin dış ticaretinin geliştirilmesine katkı sağlayacaktır bu yaptığımız çalışmalar.